Bugün başarısızlıkla sonuçlanan güzellik trendlerine bakacağız. Abi ay bu benim korkulu rüyam var ya. O epilasyon aletini buraya sıkıştırmak gerçekten korkulu rüyamda, bunu bugün biri yaşamış. Abla acın acımdır gerçekten. O kadar kötü hissediyorum ki şu an. Her an panik atak geçirebilirim. Evet, güzelliğe dair her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Instagram'da, Pinterest'te görüyoruz. Aynalarını yapmaya çalışıyoruz ama hiçbir şekilde aynısı olmuyor değil mi arkadaşlar? Bu da mesela vampir dudak efekti gibi bir şey. Alt dudaklarının iç kısmına kırmızı ruju sürüp kontürlemeye çalışıyor. Ama pek olmadı sanki. Bronzlaştırıcı spreyi vücudun her yerine sıkmak. Abla bu bayağı sprey boya gibi ama aa, ayakkabı boyasıyla sanki vücudun tamamını boyadı gibi ya. Olmadı o, olmadı. Dudağından parçalıyorsun. <laughs> Ne yaşanıyor şu an? Evet, miseler suyumuzu aldık. Pamuğa döktük. O nasıl bir pamukmuş, ne güzel. Dudağımızı biraz beklettik. Okey. Güzel bir şekilde çıkacak mı? Yo, yine çıkmadı. Yine de bayağı başarılı. Ay böyle katmanlaşan rujlardan nefret ediyorum ya. Dudağında böyle 10 kat ruj varmış gibi geziyorsun ortalıkta. Sürmek kadar onunla yaşamak, aynı şekilde çıkarmak gerçekten çok zor. En azından çözüm önerisini gördük. Bunu deneyelim. Evet, gayet güzel bir makyaj ama biraz astrolist gibi ablacığım. Hayır, hayır. Oha. Bunu yapmamalıydın ama. Ne güzel kaşlarım vardı, ne yaptın? Çok kötü oldu. <laughs> İğrenç oldu. Evet arkadaşlar, bugün yapmamamız gereken makyaj tüyolarını görüyorsunuz. Misal bu. İnanamıyorum ya. Yüz ağdası yapıyorsun şu an. Ay, kirpiğine yapışmış. O yüzden kirpiği tamamen çıkmasın diye adam da kirpiğini kesti, inanamıyorum. Aa, Allah. Oo, çıkmıyor. Artık burnun yok gibi ya. Gerçekten çok korkunç. Okey, burada bir makyaj <laughs> göreceğiz. Pek de göremeyeceğiz gibi. Bayağı başarılı. Ay, bu harbiden benim yaptığım <laughs> makyajlara benziyor. <laughs> Gerçekten. Ama her zaman bu yaşanır abi. Şuraya çektiğin güzel eyeliner'ı buraya çekemezsin mesela. İmkansız. Çok zor. Yapan çok nadir insan tanıyorum. Onun dışında hepimiz bence bu konudan muzdaribiz. Evet, yine herhalde Instagram'da gördüğümüz bir şeyi denemeye çalışıyoruz. Topak topak olan bir highlighter herhalde. Evet, buna alkol mü döktü? Tamam, sonra onu biraz beklettin. Olmadı ki. Bu nasıl bir... Yine de başarılı yani. Hiç yoktan iyidir. Oha, bu kimde? Ursula. Ursula makyajını yaptın. Kaş dışında her şey okey ya. Ama herhalde problem kaşta değil saçta arkadaşlar. O saç nasıl bir saç ya? Ursula'nın öyle bir saçı yok canım. Resmen Ursula'ya elektrik çarpmış gibi. Bir beauty blender'ımız var ve gerçekten bunu aslında böyle kullanmak gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu ben yeni öğrendim. Mesela BB kremini mi sürdün? O beauty blender'ı ıslatıp sıkıp onunla böyle böyle yaptıktan sonra daha doğal bir görünüm oluyormuş. Ben bunu denedim, harbiden de doğru. Ay, Bu mahalle kuaförleri değil mi ya? Mahalle düğün makyajları genellikle. Gerçekten ben böyle bir olaya tanık oldum bu arada. Kuzenimi evlendirirken yanlarına gittim. Bir mahalle kuaförüydü. Böyle oldu. Yani korkunç abi, bir de düğününde yani. Özel günü sandığın bir yerde böyle bir makyaj. Düşman başına. <laughs> Kuru bir cildimiz var. Evet ya, bende de var. Şuralar full kuru. Ardından evet 10 kat krem sürdükten sonra suratımız bu hale geliyor. Tekrar krem tabii. En sonunda böyle yani ölü gelin gibi ortalıkta <laughs> dolaşacağız herhalde. Ben de kuru cilt problemleri var, o yüzden sıkıntı. Bakın ölü gelin. Abi şu trendi neden yapıyorsunuz? Neden pet şişeyi alıp dudağımı pamplatmaya çalışayım? Al işte dudak böyle bir şey çıkıyor ya. Korkunç Allah'ım. Allah rüyalarıma girecek ya bu dudak. Nasıl bir boya bu? Bir dakika, ne bu? Neden böyle bir şey yaptınız? Neden bu kadar eğleniyorsunuz? Ben hiç gülmedim şahsen. Şu an ne? Ay bu ne? Ne yapıyor bu suratına? Ay bu şey herhalde. Yanaklarına doğal allık yapmak için mi? Abi Allah'ım çok kötü. <laughs> Tamam, estetik yaptırmam için bir neden daha. Ay bu ne kadar güzel bir şey ya. Ne işe yarıyor? Evet ben yaparsam net böyle bir şey olur. Nasıl ya? Neden bunu yapıştırıyoruz ki mesela? Onu algılayamadım yani. Evet. Bu kağıtlar sanırım fondöten sürmene engel oluyor. Evet. Ama abladaki neden hiç olmadı? Çok üzücü. Evet, biliyorsunuz ki süngerleri ve fırçaları sürekli temizlememiz gerekiyor. Ay, abla onu temizleyemezsin. O artık iğrençleşmiş yani. Onu direkt çöpe at. Ya böyle bakteriler biriktiğine inanıyorum. Sonra o süngeri mesela suratıma süresim gelmiyor. İğrenç ya, mikrop yuvası. Bakın yıl olmuş 2024. Buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Lütfen o süngerin böyle temiz olduğuna emin olalım ya. Yıkadıkça temizlenen bir antibakteriyel bir şey geliştirin. Lütfen. Robot köpekleri yaptınız. Bunu mu yapamadınız ya? Her kadının böyle bir şeye ihtiyacı var. Lütfen. Ya evet ya. Özellikle şu gözün şu kısmını o süngeri böyle pıt pıt yapmak beni çok üzüyor şahsen. <laughs> Vallahi yoruyor aynı zamanda. Ama ona rağmen olmadı. Tekrar bir şeyler kaldı ya. Ay ablamın burun kıllarını alacağız şimdi. Aman almasak ne olur ki ya. Çok fazla burun kıllarının olduğunu sanmıyorum. Iy, bunun da kaldı. Ah, ah. Nasıl çıkacak? Ah, en kötü kabus bu ne? Yüze uygulanan bir maske gibi bir şey bu. Oha, bir dakika, maske değil. Bu bir makyaj. İnanamıyorum, ne kadar garip bir şey. Yo, makyaj da değilmiş. Çok tuhaf. Ne kadar güzel bir şeymiş. Of. Parıltılı parıltılı. Ablanın göz makyajı biraz <laughs> fazla olmamış mı sizce? Bir tane görüp çok fazla hype'lanmış. Hepsini almış. Bakalım inşallah güzel çıkar. Umarım güzel çıkar. Hadi bakalım. Abla hiç güzel olmadı ki bu. Uy, boştan yere para vermişsin ona. Çok kötü, ne yapacağız şimdi? Güzel makyajını bile içine etti yani. Evet. Ne yapmaya çalışıyorsun şu an?
Çok mantıklıymış ama aslında. Suratına sim püskürtmek için bir pet şişe kapağının içine koyuyoruz, onu üflüyoruz. Ama sonumuz böyle olursa eğer, ki bence böyle olacak, hiç denememek daha iyisi. Makyajdan nefret ediyorsun. Primer'ı sürerken daha da nefret ediyorum. Primer'ı neden öyle sürüyorsun ki, onu anlamadım. Süngerle primer mi sürülür ya? Al işte böyle olur yani. Onu eline sürmen gerekmiyor mu? Ben mi yanlış biliyorum? Annenin gloss'la imtihanı <laughs> herhalde, evet. Gloss aslında güzel bir şey değil ya. Bu aynı zamanda yağ herhalde. Dudak yağı. O sırada teyzem evet ağzını yıkamaya gidiyor. En doğru olanı yaptın teyzeciğim. Buz yiyor. Ne yapıyor? Dudağını direkt yapıştırıyor mu? <laughs> Anlamadım, ne yapıyor? Evet, bacaklarımızdaki kılları alıyoruz ama olmayan bir ağdaya. Abi bu ağda kurumuş orada, nasıl çıkaracaksınız? Iy, çok kötü. Bence oraya bir fön makinesi tutun. Böylelikle eriyebilir ve siz de alabilirsiniz diye düşünmekteyim ama hayır, alamaz ki o zaman da. Ay çok kötü. Ay Allah, vallahi bu da düşman başına ya. Microblading yapmışsın. Kaşları böyle şekil vermek gibi bir şey bu. Evet, bakalım nasıl olmuş. Ay, ben yaptırmayı düşünüyordum bu arada. İnce telli kaşlarım olduğu için. Ama bundan sonra bilemiyorum ne yapsam ki acaba. Kesinlikle bu benim kontür denemelerime benziyor. Ay bir de kınayla yapmış bunu. Allah abla, ne yaptın sen ya? <laughs> Ne yaptın gerçekten? Evet, yine mahalle kuaförleri, bir yakın çekim alıyoruz arkadaşlar. Yine düğünde yapılan bir başarısızlık ya. Aramızda satın aldığı kağıt maskeleri suratına tam oturanlar var mı? Bende hiçbir şekilde olmuyor. Genelde dudaklarım almıyor arkadaşlar. Böyle garip bir şey. Gerçekten mesela burada da ablanın dudağına hiç gelmiyor. Nasıl tuhaf bir şey ya. Acaba bu kağıt maskeleri kimin suratına göre yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum. İpek kirpiklerle yüzmeye girdin. Ha, evet. Kirpiklerinden sular damlıyor. Bunu ben de denedim. Evet, pek güzel bir şey değil. Kötü hissettiriyor. Bence de girmemek lazım. Evet, burada bir maske var. Bu nasıl bir maske yalnız? Şu maske ne kadar garip. Aynı zamanda nasıl bu maskeyi anında çıkarabiliyorsunuz? Al işte. Abla bunu gördükten sonra deneyecek <laughs> bakalım. Senin suratında yalnız katmanlaşmış o maske. Nasıl çıkaracağını çok merak ediyorum. Çıkmıyor mu? Aa, teyzeye benzedi diyor ki. Harbiden benzemişim bu arada. Şu makyaj sabitleme spreyleri o kadar iyi bir şey ki, şuna bakın. Suya girdi yine sağlam. Neymiş onun bir linkini ver Allah aşkına. Ne güzel bir spreymiş o. Ay ipek kirpik ne olmuş? Ay gözüne enfeksiyon yapmış, çok kötü. Abi yapmamak lazım işte ya. Yok ben bir daha yapmam. Bu videolar sonra hayır. Kesinlikle hayır. İstediğim makyaj. Bu ablanın makyajı ve olan şey bu mu?
Sanki onları biraz dağıtmayı unutmuşsun gibi ya. Dağıtsam belki aynası olurdu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte başarısızlıkla sonuçlanan makyaj trendlerine baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.